Bu video yüzde yüz sensin. Hepimizin başına gelen şeyleri görmeden önce kanala abone olmayı unutma. Yanından ten rengi bir kıyafetle biri geçince. <laughs> Abi bak o krizi gördün değil mi? <laughs> Ten rengi kıyafet gerçekten beni geriyor bak. Bir an şey oluyorsun böyle. Lan çıplak mı o falan gibi oluyorsun böyle, geri dönüyor. Ten rengi kıyafet ne alaka abi ya, giyme. Başka renk giy. <laughs> Yani insanı geriyorlar ya. Annene komik bir şey göstermeye çalıştığındaki <laughs> şu hareketler. <laughs> Kesinlikle her anne böyle demek ya. Sadece bizim değil yani. Dünyada bu genel bu. Anneler telefonu şöyle tutuyor. Benimki mesela şöyle gözlüğü indirip bakıyor falan. Düz alıp karşıya bakamıyorlar yani. Yemek yerken telefondan bir şey izleyeceksin ama bulduğun her şeye telefonu yaslıyorsun değil mi? <laughs> Telefon tutucun yok çünkü. O an önüne ne gelirse ona yaslayıp izliyorsun. Abi bu işin kuralı bu yani. Her oda için bir telefon tutucu alamayız. O an masada kavanoz mu var? Ona sabitlersin telefonu. Havlu peçete olur. Her şey olur yani abi. Yeter ki o telefon orada dursun. Hemen gülmeye bir mola veriyoruz. Şuraya bıraktım veteran kanalı. Oraya da abone olmayı unutmayın. Orada desteklerinize çok ihtiyacım var. Bildirimleri açarsanız da iyi olur. Hatırlıyor musun? Mesaj atmak paralıydı ve mesajlarımızı sayardık. Hatırlıyorum. <laughs> Bak şu an ben de yaşlandım. <laughs> Bir anda böyle yaşlanma efekti geldi. Hatırlıyorsunuz mu? Orada beş yüz S M S hakkın oluyor böyle, işte onları sayıyorum falan. Uzun mesaj atınca iki S M S hakkı gidiyordu. Ne kadar saçma bir şey dedi. Gerçi hala var değil mi o? S M S atılıyor mu bilmiyorum, hani çok kullanmıyorsunuzdur da hala o hak var diye biliyorum. Yani o S M S hakkını geçersen paket aşıyor. Yurt dışına çıkanlar şunu çok iyi anlarlar. İki dakikada bir böyle kimliğini, pasaportunu falan kontrol edersin. <laughs> Çünkü onu unutursan başın büyük belaya girer. Her dakika biz şöyleydik Sibel'le. Pasaportu aldın değil mi? Pasaportu aldın değil mi? Pasaport nerede? Pasaport nerede? Kimlik nerede? Pasaport nerede? Yapmak zorundayız abi yani. Kontrol ettim ama belki o an düştü. Ben bilemem. Benim bir daha kontrol etmem lazım. Tuvalete gitti ve şansımı kullanıyorum. Niye adamın yemeğini çalıyorsun ya? Böyle mi yapıyorsunuz? Ben hiç öyle bir şeyler yapmıyorum yani. Hani kimsenin <laughs> yemeğini çalmam ben. Ayrıca birisi benim yemeğimden bir tost hanesi kadar bir şey alsa ben onu fark ederim. O yüzden yemeğimden çalmayın. Çamaşır makinesine şu hareketi yapıyorsunuz biliyorum. <laughs> İçinde bir şey kaldı mı diye. O hareket yapılır, oradan bir tane bir şey düşer, sonra finito. Eminim ki kimse çamaşır makinesinden çamaşırları alıp arkasını dönüp gitmiyordur abi. Onu bir çevireceksin. Hatta bazen ben çok eğleniyorum böyle, onu hızlı hızlı çevirmeye çalışıyorum. Peki oyunda bilerek ölüyor musunuz? Yemek yemek için ya da tuvalete gitmek <laughs> için falan. Ben yapıyorum. Yalana gerek yok kardeşim, kimse kimseyi kandırmasın, ben yapıyorum. kırk el arka arkaya girmişiz. Artık şiştim yani, hani benim de <laughs> ihtiyaçlarım var. O an ölüyorum bilerek. on yaşındaki ben cupcake'imi bitiriyorum. Hayda, bunu da mı yapıyordunuz ya? <laughs> Onun o kağıdının hepsini yalaman lazım. Tertemiz olması lazım bak. Hala yenecek var orada. Buna da çok eminim. Yani şunu kimse yapmıyordur. Cupcake'i açtı, yedi, kağıdına bakmadan buruşturup çöpe. Öyle bir şey yok kral. O kağıtta bir cupcake kadar daha bir malzeme var. O yüzden onun tertemiz olması lazım.
Bir kez daha gelmemek için her şeyi götürüyorsun. <laughs> Yalnız bagaj kaldı abi. <laughs> İkinci tura geleceksin, yapacak bir şey yok. Ama bu işin kuralı bu yani. Kim olursa olsun arabaya bir daha inmek istemez. Yani ne gerek var abi? O yüzden alabildiğim kadar her şeyi alıp eve çıkarmam lazım tek seferde. İkinciye gelmem abi. İkinci gerçekten zulüm. İnsanlar ikiye ayrılıyor. Bir taraf araba giderken telefona istediği kadar bakabiliyor. Bir taraf telefona baktığı an midesi bulanıyor. Siz hangi taraftansınız? Benim midem bulanıyor ya. Ben önüme bakmadığımda kesinlikle midem bulanıyor yani. İki saniye telefona bakayım, hemen böyle içim bulanmaya başlıyor. Bunu nasıl çözeceğiz ya abi? Ben arabada hep böyle gitmek zorunda mıyım yani? Benim de bir sosyal medyam var. Ben de sosyal medyaya iş yapıyorum. Telefona bakmam lazım. Bakamıyorum. Lütfen bir çözümünüz varsa söyleyin. Dünyanın en kalp kırıcı anı. Şimdi umumi tuvalette kendine peçetelerden bir bariyer yaptın ya. Kendi kendine düşer o. O kadar hazırlık boşa gider. <laughs> Senin bir daha dizmen gerekir onları. Çok kötü abi ya. Gerçekten çok kötü. Tapırları koymanın tek yolu. Bardakları koydun, tapırlar atılır. <laughs> Öyle yapacak kesinlikle eminim. Tapır atılır abi, aynen öyle. Tebrik ediyorum. Böyle konuş. Yani var mı öyle dizen onları? Yok, atarsın gider yani. Senden sonra birisi de kapağı açınca o oradan kayar düşer. Yapacak bir şey yok. Bu işin kuralı bu ama yani. Genellikle şunu pizza pişirirken yaşıyorum. Pizzanın paketini açtım, hemen çöpe attım. Ondan sonra kaç dakikaydı ya bu, kaç dereceydi falan diye çöpe açıyorsun. Tekrar oradaki kağıdı okuyorsun. E bu yaşanıyor yani, hepiniz yaşamışsınızdır. Bir kere bile insanlar hayatında çöpten işte şöyle derecede pişirin, şu kadar pişirin yazısını okumuştur. Annen uyan dedi, uyanmadın ve annen tekrar geliyor. O an işte flash'a dönüşmüyor muyuz? Abi kesinlikle flash kim ki yani? Flash'ın hızı o an bize yetmez bak. Annemin geldiğini anladığım an nasıl ayağa dikiliyorum hemen. Köpekler neden böyle? Abi kamera çıkardığımız an, ya bir fotoğrafını çekeyim dediğimiz an bak böyleler. Etrafa bakıyorlar yani. <laughs> Çok doğru. Bir tane şöyle fotoğrafını çekemiyorsun ya. Böyle yandan yandan bakıyorlar bak. Böyle falan yapıyorlar. Ben böyle kamerayı getiriyorum şöyle bakıyor şuradan <laughs> falan. Niye benimle göz kontağı kurmuyorsun kardeşim? Seninle konuşurken gözümün içine bak. Sevmiyor mu beni? FaceTime'da saçma sapan hareketler yapıyordum ve screenshot alındı. Arkadaşlığımızı gözden geçirmenin vakti geldi dostum. Ben sana screenshot alabilirsin dedim mi? O anki yaptığım saçma sapan hareketler sana özeldi. V I P'ydi. O andı. Onu screenshot alamazsın, üzgünüm. Lütfen böyle durumlarda S S almayın. Sabahın altısında babalar. <laughs> Bir de şey <laughs> falan filan. Ya bir tane sabahın altısında öyle ses çıkarmayan baba yok mu ya şu dünyada? Hepsi mi sabahın altısında hönkürmek zorunda ya? Tamam anladık ya, burnunuz falan dolu da yani. <laughs> Azıcık yavaş ya. <laughs> Sınıfa otuz dakika erken geldim ve benim yerimi iki gündür işgal eden kişinin yerine oturdum. Abi o gelir böyle senin yerine çöker. Ya gerçekten iğrenç bir durum. Kardeşim hiçbir yer kimseye tahsis edilmemiş. Evet yani orada Mert Gültaş'ın koltuğudur yazmıyor. Ama orası benim. Kusura bakma yani. Oraya oturamazsın. Gecenin üçü ve kardeşin telefonu açmıyor. <laughs> Kapıda kaldı. Çok iğrenç ya abi. Abimi arardım. Bir saate geliyorum, anahtarım yok, kapıyı aç diye. Açmazdı. Annemi de arayamıyorum şimdi kızabilir diye. <laughs> Abim açmıyor. Yarım saat böyle kapıda bekliyordum ya. Ben kimseyi yargılamıyorum. O sırada ben. <laughs> Abi şu insan içerisinde bakışlarımızı düzeltmemiz lazım. <laughs> Ben de yargılamıyorum ama bazen böyle bakışım şey oluyor. Sevmediğim biri saçma sapan bir şey anlatınca falan şöyle dinliyorum onu. Yapacak bir şey yok, onu bir an düzeltmek lazım. Bugün böyle evde yatacağım dedin ve yağmur yağmaya başladı. Evet dostum. <laughs> Bugün evde yatma günü. Şimdi yağmurlu bir gün olmasaydı, güneşli bir gün olsaydı insanlar dışarı çıkacaktı ve ben evde yatarken böyle tembel tembel insanlar gezecekti ama yağmur yağdığı için gezemeyecek. Herkes benim gibi evde yatmış olacak. Çok mutluyum. Dünyada şunun kadar insanı utandıran başka bir şey yoktur ya bak. İttir diyen kapıyı çekersin yarım saat. <laughs> Bir de insanlar bakar sana böyle. Sonra ittirirsin, hemen açılır. İnsanın ama gözü görmüyor abi o an. İtiniz, çekiniz yazısını falan göremiyorsun. Bir şey oluyor ve gözüme perde iniyor, ben onu görmüyorum. Annenden sonra lavaboyu kullanmak. Nasıl oluyor ki? Ha, sıcaktır, evet. <laughs> Eğer annen senden önce bulaşıkları yıkadıysa kesinlikle kaynar suyla yıkamıştır, dikkatli ol. Çocukken annem saçımı yapıyor. Ha, bunu ben bilmiyorum ama muhtemelen böyledir ya. <laughs> Toka arıyorlar şu an. Kesinlikle böyledir yani. Hatta şey falandır. Videolarını görmüştüm. Saçı tutuyor, çocuk dönüyor öyle. Öyleydi değil mi? Öyle yapılıyor. İnsanlara çöp diyebileceğiniz ve insanların da size teşekkür edebileceği tek iş. <laughs> Doğru. Hosteslik. Abi gidiyorsun insanların önüne çöp diyorsun. O da sana teşekkürler diyor. Ben hiç böyle düşünmemiştim ya. Acaba bize gıcık olduklarında da içlerinden şey diyorlar mı? Çöp! Sen çöpsün falan, hani o tarz bir şey mi oluyor? Ama doğru abi, bak adam gözümüzün içine baka baka çöp diyor. Biz de ona teşekkür <laughs> ediyoruz ya. Ama evet, teşekkür etmek zorundayız çünkü bize demiyordur yani. Çöpü istiyor yani. Gecenin ikisi ve odanı değiştirme perileri geldi. <laughs> Bana bu bayağıdır olmuyor. Ama evet, gecenin ikisinde oluyordu. Spor yapma perisi gelir, işte düzenli yaşama geçme perisi gelir, odanı değiştirme perisi gelir. Gece iki üç suları çok tehlikeli. O yüzden uyuyun. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Hepimizin yaptığı şeylere baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.